An Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle ayetul münafiki selâthun. Münafığın alameti üçtür. İzâ haddese kezebe. Konuştuğu zaman yalan söyler. Çünkü içi dışı bir değil. İçi farklı, dışı farklı. İçinde neyin ne olduğunu biliyor ama dışına içindekini yansıtmıyor. Olduğu gibi görünmüyor, göründüğü gibi olmuyor. Ve izâ vaade ahlefe. Vaat ettiği zaman sözünde durmaz, cayar. Bu da yine ikiyüzlülükle alakalı bir şey. Sözünde durmak güvenirliğin alametlerinden birisidir. Ve izâ tumine khâne, kendisine bir şey emanet edildiğinde ihanet eder, hıyanet eder. Bütün bunlar münafığın alametlerindendir. Başka rivayette arbaun diyor, dört tane var. Arbaun men künne fihi fehuve münafikun halisun. Şimdi münafığın alametleri sadece üç müdür? Ya da bu üç alameti gördüğümüzde sadece üç olmadığını, dört olduğunu söyleyen rivayetten de anlıyoruz. Başka bir rivayette de mesela selâsun min alametil münafıkı diyor. Münafığın alametlerinden üç tanesi şudur. Ne demektir bu? Oradaki min teveziye. Dolayısıyla başka alametleri de var yani. Münafığın alametlerinden üç tanesi bunlar. Başka alametleri de var. Peki bu üç alameti bir arada bulunduran, yani konuştuğunda yalan söyleyen, vaat ettiğinde yerine getirmeyen, kendisine bir şey emanet edildiğinde ihanet eden, üç özelliği de kendinde cem eden adamı gördüğümüzde işte hâzâ münafık diyebilir miyiz? Yani itikadi anlamda münafık, innel münafikin fittərkil esfeli minennâr ayetindeki münafıklardandır diyebilir miyiz? Ehl-i sünnet ulemasına göre diyemeyiz. İmam Nevevi'nin de Müslim şerhindeki ifadelerinden anlaşıldığına göre İmam Nevevi de buna karşıdır. Yani biz kimseye sen kafirsin, sen münafıksın demekle, yargılamakla bununla mükellef değiliz. Bunu diyemeyiz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kimlerin münafık olduğunu bildiği halde, anladığı halde, sezdiği halde asla hiç kimseye sen münafıksın demedi. Ve sahabilerine de şunu diyordu: Muhammed Aleyhisselatü Vesselam etrafındakileri münafık diye uzaklaştırıyor demelerini istemem insanların diyerek kimsenin münafık olduğunu izhar etmemişti. Hatta Abdullah İbni Übey bin Selul'un cenaze namazını dahi kıldırmak istemişti. Kur'an-ı Kerim ona müsaade etmedi. Oğlu Abdullah'ın yoğun isteğine, talebi üzerine kıldırmak istedi. Yani biz kimseye sen münafıksın, kafirsin, müşriksin Deme hakkına sahip değiliz. Demekle mükellefi bir tarafa bırakalım, deme hakkına sahip değiliz. Hadis-i şerif Efendimiz ne buyuruyor? Kimin camiye geldiğini görürseniz feşhedû lehu bil iman. Onun mümin olduğuna şahitlik ederim. Ben hepinizin mümin olduğuna şahitlik ederim. Etmek zorundayım bu ayete göre. Aa, senin sakalın kısa, senin kot pantolonun var, senin takken yok, senin çorabın yok, senin kolun kısa, sen filanca tekkeden geliyorsun, sen falanca vakıftan, sen falanca dernekten, sen falanca partiye oy veriyorsun. Bunlar asla bizim yapacağımız şeyler değil. Yani itikadi açıdan insanları yargılama hakkına asla sahip değiliz. Bir düşüncemiz, anlayışımız olabilir. Doğru kabul edebiliriz bunu ve bunu da camiye gelen insanlarla paylaşabiliriz. Bu ayrı bir şey. Ancak asla namaz kıldığına şahitlik ettiğimiz bir insanı sen münafıksın, müşriksin diye yargılama hakkına sahip değiliz. Ancak münafıklık ya da müşriklik alameti olabilecek tavır ve davranışlar sergiliyorsa, mesela bidat vesaire bu tür yanlışlıklar içine girmişse, o zaman da yine emri bil maruf ve nehyanil münker yapma vazifemiz vardır. O zaman da kardeşim bak, mümine yakışan şudur. Biz müminiz. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinde bu iş böyle sabit olmuştur. Bize yakışan budur demek de vazifemizdir. Ancak sen müşriksin, sen münafıksın asla diyemeyiz, dememeliyiz. Dersek ne olur? Bugün Suriye'de, Irak'ta Müslümanların başına ne geliyorsa o gelir işte. Ve fi rivayetin ve in sâme ve sallâ ve za'ame ennehu muslimun. Yani oruç da tutsa, namaz da kılsa, kendisinin Müslüman olduğunu söylese de bu adamda münafıklık alametleri vardır.